Dersler çok güzel geçiyor. Geçen sene dershanedeydim. Ondan çok kat be kat iyi. Çünkü orada çok fazla ders işleyemiyordum.
Okuldaki müfredatın aynısı. dokuzuncu sınıftan başladık. E, gene kırk dakika dersler gayet de verimli geçiyor. Memnunuz.
Burası daha uygundu ve hocalarımız da gayet donanımlı insanlar. Hepsi çok güzel ders anlatıyorlar.
Sınıflar gayet rahat aslında. Çok fazla aşırı derecede kalabalık olan sınıflar yok. Aynı zamanda hocalar da yani diğer hocalara göre daha ilgili.
Yani özel dershaneye gideceklerine buraya gelmelerini tercih ederim. Çünkü daha iyi özel dershanelerden.
Yani ben çok memnunum. Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten ben de buraya bir tavsiye üzerine geldim.
Hocaların çok katkıları olduğu için iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Yaklaşık yirmi üç tane öğretmenimiz var. Kütüphane müdürlüğü olarak kırk altı personele sahibiz. yirmi üç tane öğretmenimiz de zaten hani uzun yıllardır bu işleri yapan öğretmenler, tecrübeli öğretmenler. Müfredatı takip ediyorlar, güncel müfredatı takip ediyorlar işin özüne baktığınızda. Çünkü hani siz de biliyorsunuz ki güncel müfredatı takip etmek asıl önemli mevzulardan bir tanesi.
Gerçekten dışarıdaki bir dershanede ne veriliyorsa onun aynısını, hatta ondan daha fazlasını öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz. Sadece e, grup dersleri şeklinde değil, zaman zaman birebir de de öğrencilerimizin eksik kaldığı konularda, çözemediği sorularda onlara her zaman yardımcı oluyoruz.
Öğrencilerimize teker teker ilgilenmeye çalışıyoruz. Eksik olduğu noktaları tamamlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde dönemi inşallah bitiririz güzel bir şekilde diye düşünüyorum.